Bana bak. Kaçağım. O yüzden eğer ihbar edersen... Tamam. Ay Yağmur seni yalnız bırakmamış, değil mi? Ne oldu? Kıyamadın değil mi?
Ne?
Şey, benimkini seninkinin yanına koymuşsun.
Tek hayvan zaten sen de hapse girince.
Kızı kapmışsın. Benim yıkımım senin dirilişin oldu. Darısı başımıza.
Baban aramış beni.
Yarın sana zahmet olmazsa bir arasana babama. O merak eder beni iyi miyim diye.
Sen niye dönmüyorsun?
Dinlerler.
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Ben anlamam ki. Ama güzel.
Ne demek anlamam?
Yani doymak için işte benzin alır gibi.
Abimin tam tersi.
<laughs> Gurme değil mi o ya?
Fena.
Şaşırmadım. Ben sevmem öyle yemeğe mesele eden adamı.
Ya sen bu Yasemin'le...
Ellerine sağlık vallahi. Ben gideyim.
Nerede kalacaksın bu gece?
Lambayı nereden aldın?
Neden?
Telefona bakmıyorsun ateş kız.
Hay. Hadi hadi hadi. Evet.
Babacığım.
Oğlum.
Anneciğim.
Canım.
Bu herifin bizim evde ne işi var?
Asıl senin burada ne işin var? Hani kaçmayacaktın? Söz vermiştin.
He yani anlamıyorum, olayı ne?
Hayatımda senin kadar sorumsuz bir adam daha tanımadım. Umurunda değil değil mi? Yıllarca hapis yatabilirsin. Sana söyledim. Suçsuzken bile suçlu durumuna düşüyorsun. Yapma dedim bak. Oğlunu düşün. Kendini düşünmüyorsan oğlunu düşün. Bu çocuk böyle yaşamaya mecbur mu?
Bunu avukatım olarak mı söylüyorsun yoksa karım mı?
Avukatım falan değilim. İstifa ediyorum. Eski karın olmaktan kurtulamıyoruz maalesef.
Bak bu ağır oldu ama.
Kaan.
Tamam, tamam artık öpüşmeyi keselim. Gel, gel Kaan, böyle bir fotoğraf çekelim. Gel.
Ben çekeyim size istiyorsanız.
Yok gerek yok, biz çekeriz. Sen sonra Face'ten falan like'larsın. Yağmur, bir telefonunu verir misin? Ver. Sağ ol. Hazır mısın? Hadi. Gel.
Bir konuşabilir miyiz?
Hemen geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.